Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Ahmet Murat ve Ayşe kameramanımız, o da oynuyor. Ve onun kuzeni, benim yavrucak kuzenim Toprak oynuyor. Evet arkadaşlar. Hemen biz sayıştıracağız kişiyi. Geliyoruz.
Başladı.
Evet arkadaşlar, sayıştıracağım. Yerinize durun. Allah'ın dediği olur. Yok, çıkan mı kalan mı sen söyle.
Kalan.
Allah'ın dediği olur. Allah'ın dediği olur. Ve evet arkadaşlar. Biz hemen Allah şey yapıp geliyoruz. İşte öğretmen geldi. Öğretmen geldi, tahtayı sildi, üzerime bir nokta koymayı unuttu. Dur, açma. Kapat. Aç. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 60'a kadar sayıyor. Şimdi hızlı dur diyeceğim. Dur. Hızlı. İşte yavaş.
Kaçar kaçar.
60'a kadar yavaş yavaş dur.
5, 10, 15.
Dur diyeceğim.
Be, dur.
Sesle. Evet arkadaşlar, sesle 60'a kadar hemen yavaşça. Yavaşça ama, tamam mı? Hemen biz saklanıyoruz. Kameramanım beni çekiyor.
Gidelim bakalım.
Ayşe iyi bir yasak. Asla bizi bulamayacak Ayşe.
Hayır, o kadar uzaklaşma.
Ayşe daha güzel saklanacak, asla bizi bulamayacak.
Evet arkadaşlar, kapının arkasına saklanıyoruz. Gel Ayşe. Gel gel. Ben buraya durayım. Dur. Biraz. Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saklandık. Sayılmaz bitirdi. Bitirdi.
Ayşe, Ayşe saçı.
Ayşe.
İsmail koş.
Evet arkadaşlar. Kameraman sobelenmiyor çünkü kameraman oynamıyor, beni çekiyor. Ama yine de benimle saklanıyor arkadaşlar. Evet. İlk tur bitti. Ahmet yine ebe. Ben mi ebeyim?
Evet.
Nasıl? Sobeledim ama ben. Ha. Ahmet Tuna ben ebe değilmişim. Ebeyim. Hadi geç saklan. Ben de 60'a kadar çok sayayım. Kamera. Gel. Onu göstermeyeceğim. Ben göstereceğim.
Kocaman.
Başlıyorum.
Hadi hadi.
Bana ama kaçma tamam.
1, 2, 1, 3.
Evet arkadaşlar, kuzenim de sayıyor. Bitti sayma. Şöyle yapalım.
Hadi.
Yavuz.
Hadi gel bakalım. Abi gelsin bulsun onu.
Tamam sen kal burada arkadaşlar.
Galiba öbür
Harun. 30 saniye. 30 saniye.
Herhalde arkadaşlar bugün bir parti gelecek. Bitti mi?
Çok teşekkür ederim.
Bir yerde buldum.